Bana yapılmış bir komple olarak değerlendiriyorum bunu. Ben kimin tavuğuna kış dedim ya? Kimin horozuna hoş dedim? Bana bunu kim yapmış olabilir? Eniştem. Yok, eniştem değil. Eniştem zaten beni istediği zaman kovabilen bir şahsiyet. O yapmaz. O manyak karı yapmasın lan bunu. O da yapmaz. O da hassasiyet derecesinde bana bağlı biri. Ha. Bunu yapsa yapsa o benim torunun olacak torba suratlı Sadun yapmıştır. Besle kargayı, oysun gözünü. Nankör Sadun. Görürsün sen.
Kes şu kaynana zırıltısını uşak. Neredeyse yedi ceddim mezarından çıkacak.
Emredersiniz hanımcığım.
Aa! Ne oluyor ya? <coughs> Sen de nereden çıktın babaanne?
Elinin köründen çıktım. Cehennemden geliyorum. Baktım orayı pek beğendim. Seni oraya yollamaya karar verdim. Hayır torun!
Ya kafayı mı yedin babaanne ya? Ne yaptım ben ya?
Kafayı yemişim, söğüş yaptırmışım. Orası seni hiç ilgilendirmez. Sen şimdi pılını pırtını topla, meskenimi terk et. Hadi bakayım. Of! Seni bir salise daha burada görmek istemiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim de evim.
Uşak, vazifenizi yapınız.
Emredersiniz hanımcığım.
İktiza ederse metozori metoduyla.
Küçük bey, üzgünüm lütfen buyurun. Ekmek parası çünkü. Buyurun küçük bey. Lütfen. Şöyle buyurun efendim.
Kapıdakilere tembih et. Köpeklerin bağını çöz. Kilit üstüne kilit vurdur ki o küçük bey dediğin dünyanın kaç arşın olduğunu bellesin.
Yerden göğe haklısın. Dövsen de öldürsen de hakkındır.
Çok seviyorum seni.
Ama böyle koy verip seyretmek doğru mu bilmiyorum.
Her şeyden çok.
Ben biliyorum hanım. Doğrudur.
Seni birdenbire karşımda görünce öyle sevindim ki.
Bırak ne halleri varsa görsünler.
Canım ne halleri var görecek. Ya polis giriyor kollarına ya jandarma. Bir bu eksikti. Şimdi de Güllü abiciler aldı götürdü yavrumu.
<laughs> Ya Güllü mı kaldı hanım? En fazla bir gece tutarlar hastanede, ertesi sabah salıverirler. Nerede bizde o şans? Bassalar da 46'yı. <laughs> Sen de kurtulsan ben de kurtulsam. Hiç olmazsa nerede olduğunu biliriz. Napolyon'un yanında.
Allah esirgesin.
Son zamanlarda çok değil.
Zulmü gören bir daha görmemek için her şeyi yapar. Gerekirse zulüm de edebilir.
Eşek dağda ölür, zararı sahibine dokunur.
48'de ailesi İsrail'e ama bağlantıları kopmadı.
Bunca yıl sırtında taşımışsın. Ne olur dereyi de geçiriversen.
Kızlarını burada tutuyor.
Ya boşuna çeneni yorma anne, boşuna çeneni yorma.
Cumhurbaşkanı parası nasıl evlenmişler onu bilmem ama hiç değilse kumarhaneler açıkken İsrail'den gelenlerden kazandığı para nereden baksan milyar doları geçer.
Belki de bütün bunlar benim yüzümden oldu. Kendi başlarına hareket etmeyi öğrensinler.
Benim hiç mi hatırım yok?
Ya benim?
Oysa yaşlanmak vardı seninle. Ve paylaşmak.
Oh, azıcık aşım, ağrısız başım. Herkes melankolide.
Bak bak bak. Senin melankolini de biliyoruz Songül Hanımcığım. O zamanlar derdiniz Çin Seddi'ni aşıyordu.
Aman bırak şu ekşi böğürtleni. Azıcık rengi var, kolum kadar dikeni var.
Ay Korkut bir şaşırdı, bir şaşırdı. Şaşmalara doyamadı. Afiyet olsun Korkut dedim.
Niye, gözyaşını mı içti?
Su mu canım o? Gözyaşı. Hem de tuzlu tuzlu.
Ya olacak şey mi ya? Annem bir geldi bir geldi, kadın geldiğine geleceğine pişman oldu. Şelale Hanım onu öyle bir yaylım ateşine tuttu ki annem o kadar lafı bir arada ömründe ne görmüş ne duymuş ne de konuşmuştur.
<laughs> İyi ya işte. Annem de hep kendinde olmayanları dünür alıyor.
Bir seninki eksik. O da gelsin, koleksiyon tamam olacak.
Aa, kuş beyinli arılar. Gelip şunun dilini ısırmadınız ki. Zavallı mehparem. Küçücük ağzı var.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Ağzından büyük dili var. Ablacığım niye koşarken bağırıyorsun? Hadi bağırdın. Niye içinden bağırmıyorsun?
Ay kuş dili mi konuşuyor bu? Nasıl anlaşacaklar Süha'yla?
Anlaşırlar. O da angut kuşu.
Allah!
Allah!
Anne.
Ha.
Var ya arılar geçiyordu böyle allı yeşilli. Sonra böyle Çin ordusu gibi birden etrafımızı sardılar. Ondan sonra vız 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 muhasara altına aldılar. Sonra yer misin yemez misin, yer misin yemez misin? O böyle bıçak gibi iğnelerini bir soktular bir çıkardılar, bir soktular bir çıkardılar. Ah.
Ah evladım ah, ne diyeyim? Arı kovanına çomak sokan adama ne diyeyim ben ha? Beter ol Emin ha?
Çomak sokmadım bir kere anne, elimi soktum. Ya var ya o hayvanlar da hiç beklemezsin ha, böyle küçük hayvanlar. Ama meğerse balonların yavrularıymış ha. Yani tavuk için yumurta neyse arı için de balonmuş.
Evladım senin evinde bal yok mu? Senin evinde reçel, tereyağı, çikolata, ekmek yok mu? Ne diye el alemin kovanına elini sokar karıştırırsın ha? Vallahi ben mehpare olsam şu dakika seni bırakırdım.
Anne, eğer ben de süha olsam var ya, böyle hüngür hüngür böyle böyle bir ağlardım. Ondan sonra gözlerimden çökten gibi oluk oluk yaşları bir akıtırdım. Beni bir ömür susturamazdın ha.
Sus evladım sus. Ettiğini çekiyorsun sen.
Anne.
Efendim?
Ya ben bu çamurun altını nasıl kaşıyacağım?
<laughs> Şimdi sen şöyle eşek yavruları gibi yere yat. Böyle debelen, yuvarlan, ağla.
Hı.
Kaşıntın geçer.
Peki anne. Peki.
Dur, dur evladım, dur, dur, dur. Allah cezanı vermesin, dur.
Ya yeter Allah aşkına yeter Zahide ya yeter ya.
Abla diyeceksin diyorum. Tabağının hepsi bitecek ona göre.
Allah Allah. Allah Allah. Bu kız bu akılları nereden buluyor? Ben aklımı oynatacağım.
Ne var canım? Kız gönlünden bir hediye koparıp vermiş. Kabahatli mi olmuş? Tabağını bitir.
Ne yani? Ben de şimdi aklımı kopartıp ona mı vereyim? Bir şey demiyoruz. Şaşırdık diyoruz.
Tabağını bitir diyoruz.
Annemden kaçtık, sana yakalandık Zahide. Tabağını bitir, tabağını bitir, tabağını bitir, tabağını. Şimdi tabağı yiyeceğim şimdi.
Abla, abla! Zahide değil, abla!
Ne oluyor lan bican? Lan şuna bir şey söylesene lan şuna lan.
Ne diyeyim abi? Görmüyor musun? Anlamıyor mu? Zaten abla kesildi başımıza.
Celal abi nerede kaldı? Sabahtan beri onu düşünüyorum. Ne yer, ne içer bu saate kadar?
Ya Celal abinin bir şey yiyecek hali mi var lan abla?
Kafayı yedi, kafayı. Celal abi kafayı yedi. Ha, ben de şimdi bu pamuğu yiyeceğim. Bu pamuk ne bu pamuk şimdi? Ne mana bu, ne anlam ifade ediyor bu pamuk şimdi ya? Allah Allah! Herkes maksus maksus üstüme üstüme geliyor lan.